Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Karaman Stadyumunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere köşeleri tamamladık, kale arkasını tamamladık ve loca kısmını tamamladık. Tabii ki iç kısmını doldurup doldurmamakta kararsızım ama büyük ihtimalle doldurmayacağım. Şimdi geldik stadyumumuzun dış kısmına. Dış kısmı galiba biz yanlış ilerliyoruz. Bu şöyle tam tersi şekilde eğimlenmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum. Veya düz bir. Evet, galiba düz olması lazım. Aynen, onun için burayı kıracağız abi. Tekrardan yapacağız. Bunu kır ve biraz daha yükselterek gidelim. Şu şekilde set 0 diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dakika, burası kaç blokmuş? 8'miş. Burayı da 9 blok yapacağız. 5, 6 değil mi? Aynen 6, 7, 8, 9 blok. Daha sonra bir dakika abicim. 9 blok. Şöyle bir 2, 1 blok. 1, 2 ve 1, 2, 3. Buradan dimdirek artık gideceğiz karşıya doğru. Şuradan bir şeyimizi yap abicim. Çok bile oldu yani. Çok bile gittik. Şu şekilde bir geriden baktığımızda köşeden bakalım. Yeterli sayılır. Aynen yeterli. Şurası abi dış kısmında kalsın. Gerisi sorun değil. Tamam. Tamamdır. Mükemmel. Şimdi yapacağımız işlem ise şimdi burası 140. Bir ufaktan bir hesaplama yapacağız. 140 aralara ikişer blok boş bırakacağız. İkişer blok bırakırsak bunu kaç blok yapmamız lazım? Bir deneyelim. Deneyelim aynen. Yani şöyle yapabiliriz. Abicim buraya gel. Bunu pozisyon 1 diyelim. Aşağıya indiğimizde de kopyaladık. Stack mesela 15 blok olsun. Bu 14 dediğimizde galiba yeterli olur diye düşünüyorum. Dur lan bir de şunu yapalım bakayım.
Bakalım bir dış kısımda. Aynen ya, böyle güzel. 10-15 blokluk değil mi? 15 blok olması lazım. Evet, 15 blok yeterli olur diye düşünüyorum. Bir de biz bunu ikişer blok şey ekleyeceğiz abi. Dış kısmını ekleyeceğiz. 3 blok da olabilir hatta. Mesela şu şekilde. Şunu bir kopyalayalım. Bir dakika. Şuradan dimdirek çık. Pozisyon 1'de ve ben niye böyle yapıyorsam direkt stacklesem zaten olur. Paste'de. Bunu da al usta. Burayı de replace Minecraft Red Minecraft White. Şimdi burası 18 oldu. Ufak bir hesaplamayla 140'ı 18'e bölersek buradan kaç adet çıkarmış? 18, aynen 18 oldu. Olmuyor. 140'ı 17'ye bölersek yine olmuyor. 140'ı 19 değil 20'ye bölsek ancak o zaman çıkar 7 adet. 20 olması için de benim burayı 5 blok yapmam lazım. Bu da aşırı fazla olur. Hatta 3 blok bile fazla oldu. Yani burayı 5 blok yapmayız. Bunu 17 blok yaparım. Evet, o şekilde ancak güzel olur. Aynen. Dur bir dakika, şuraya çık. Burayı bizim 17 blok yapmamız lazım. Şu an 15'te. Bunu stack 2 yapacağım. Bakalım kaç blok olmuş. Evet, 17. Buraya geliyorum. Paste diyorum. Buraya çıkıyoruz. Bunların rengini tekrar değiştiriyoruz. Pozisyon 2 diyorsun. Bu diyorsun.
Bir dakika. Tamam ya, düz bir şekilde zaten. Stack 2 dedim. De. Burası kaç şey lan? 53. Değil mi? Burası 50, pardon. 53 blok olması lazım burası ya. 52. Şimdi bak burası kaç blok oldu biliyor musunuz? Şu şekilde işaretlersem 20 blok oldu. Güzel. Şimdi aldım ben bu 20 bloğu işaretledim. Stack 6 adet olması lazım. Ve oyun dondu, şu an geldi. Evet, mükemmel. Şimdi geldim buraya. Tamam mı? Aslında buraya bir tane koysak olurdu ya. Dur bir dakika. Neyse, sorun değil ya. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Buraya geldim. Olmazsa zaten video dışında düzeltiriz bazı kısımlarını. Stack 6. Hayır ya. Onu da onu da onu da. Yanlış işaretledik. Şuradan gel. Yüksel. Post 1. Aşağıya in. Buradan. Şimdi stack 6. Dışarıdan baktığımızda nasıl gözükecek? Yani güzel. Sanki. Yani evet, birkaç düzeltme yapılabilir. Şunlar beyazlar mesela bir tık aşağıya alınsa olabilir sanki de bu şekilde de güzel. Gayet bence iyi. Şuradaki işte şu beyazın burada olmaması gerekiyor mesela. Bunu nasıl ayarlayacağız onu düşünüyorum şu an için. Nasıl yapabiliriz? Şu anlık o 3 bloğu kaybetmem lazım. Bir blok buraya versem, bir blok oraya versem geriye kalıyor. O bir blok nereye vereceğiz?
Dur bakayım ya. Biz burayı bir kaybetmeye çalışalım, yoksa orası kötü duracak. Ya da gerek yok. Bu şekilde de dursun. Çünkü gerçekten şu simetriyi bozacak. Simetriyi bozduğu anda bizim için kötü durum demek. Şimdi kaldı geriye artık bu köşenin yapılması ve tabii ki de burası. Köşeyi beyaz yapacağız. Bir ya da iki blok daha içeriden olacak. Bakalım ne gibi bir durumlar açacak bize. Tabii burası bozulacak. Bozulduktan sonra burayı tekrar oradan kopyalayıp burayı stackleyeceğiz. Bakalım nasıl durumlar oluşturacak göreceğiz. Tabii stadın dış kısmında yapacağız. Yani mesela şurayı yapacağız. Burayı yapacağız. Burası mesela bir tık daha kısaltılıp buradan köprü gibi geçecek. Bu tarz şeyleri yapacağız. Detaylı bir şekilde yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bakalım stadyum bittiğinde ne gibi şeyler ortaya çıkacak. Şimdi aslında hazır vakitte varken şu dış kısmının demirlerini de yapmaya başlasak daha iyi olur sanki. Demirlerini demir bloğundan yapabiliriz. Burada. Değil mi? Şuraya geleyim ya da buradan başlayalım. Ya bu demirler zaten yok olacak da mesela şuraya kadar yapmamız lazım en azından. Şimdi 1, 2, 3 blok bıraktım. Buradan geldim. Şu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Burası mesela kameraların bulunduğu kısım olacak. Ardından abi bunu stack 19D stack 19D bakayım. Tam denk geldi. Tam onda da bir dakika. Olmadı o. Şu şekilde olması lazım. İkişer blok bıraksın. Bunu aldım. Buradan işaretledim. Stack şimdi 8 diyebiliriz. Tamam, o sorun değil. Şu yağmuru bir kapat. Abicim şimdik. Şuradan al. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi getiriyoruz tabii ki de 1, 2, Bu şekilde yükselse nasıl olur veya tekli blok mu yapsam? Oğlum şu alttakini kır. Bayağı gide gide buraya kadar falan gelir. Tekli blok yapsak direkt çıkar. Bence tekli blok yapmak daha iyi. Şöyle gel o zaman. Allah Allah. Baktığımızda evet böyle daha iyi sanki. Evet şimdi bunları tabii dikmeler indireceğiz falan. Şöyle çık. Set Minecraft Iron Blocks. Aynen. Aynen. 4 blok abicim. 3, 4 blok. 5.den al. Evet. Şurayı getir. Tak tak tak. Şuraya kadar. Aynen bu şekilde. Şimdi aldım mesela kaç blok? Şuradan alacağım ben. Tamam mı? Buraya kadar. Hatta buraya kadar. Stack dedim. 8 çok fazla olur. 3 diyelim şimdilik. 5'te 5 dedik mi kaydı oluyor. Olmaz. 4 diyelim. Bakayım kayıyor mu? Kaymıyor. İşte bu kadar. Mükemmel. Arada boşluklar falan filan olacak. Bu da çok fazla mı oldu ya? Çok fazla oldu. Undo diyelim. Tekrar undo de. Tamam. Gerçekten aşırı fazla oldu. Hani şu kadar olabilir. Şimdi bakalım. Stack 2 diyelim. Yine bir kayma oldu ama bu daha iyi. Evet. Kesinlikle daha iyi. Oradaki kaymayı abiciğim şu şekilde alırız. Kırmızıyı beyaza dönüştür diye Replace nerede? Burada. Bu kadar basit.
İç kısımdan baktığımda mükemmel. Şimdi bunu da stackleyeceğiz tekrar ve 10 numara 5 yıldız olacak. Hatta onu da şimdiden yapalım. Nasıl yapacağız abicim? Çok basit. Şuradan geliyoruz. Post 1 diyoruz. Post 1 2 diyoruz ve stack 6 7 değil mi? Bu kadar basit. Şimdi bir de yukarısını yapalım. Şöyle yapacağız bunu. Gidiyorum. Post 6 diyorum. Ve aynısı çıkmıyor. Neden? Çünkü şu alt kısmı almadık. Evet. Şu şekilde yapacağız bunu. Şimdi kır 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 kır. Şimdi abicim stack 6 diyorum ve alt kısmı da çıktı. 10 numara 5 yıldız. Çatı kısmı da hazır. Tabi bunun köşeleri falan filan yapacağız. Köşeleri yaparken burası bozulacak. Onları tekrar stackleyeceğiz. Derken derken bu şekilde tamamlanmış olacak stadyumumuz. Bence gayet güzel olmaya başladı diyebilirim. Hatta bunu da şu ortasındakileri de alabilirdik. Yani şurayı teke indirebilirdik. Yine de bu şekilde de gayet güzel diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere stadyum devam etmekte. Son videoda zaten stadyumun son halini görürsünüz diye düşünüyorum. Nasıl olmuş, olmuş veya olmamış yorumlarda bahsedersiniz. Bu arada Farming Simulator Remake de gelecek, bakalım. Onun da videosunu seyrederseniz çok iyi olur. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.